Nasıl rüya görürsün falan. Bir şeyi gün boyu düşünürsen gece o rüyana girer. Çok basite indiriyorum. Özür dilerim, kusura bakmayın. Yani derin uykudasınız. Tuvalet ihtiyacı geldi mi ne yap? Ne görüyorsunuz rüyada? İşte affedersiniz çişinizi yapıyorsunuz falan. Rüya görüyorsunuz. Bu da rüya. Bunun da bir anlamı var. Susamışsınız. Akşamdan yemiş tuzlu, yemiş yemiş yatmış, susuyor. Rüyada devamlı su içiyor. Bu da bir rüya.
Tabii.
Bunun da anlamı var. Fakat esas burada konuştuğumuz, sanıyorum soranın da irdelediği odur. Peygamberimizin kullandığı ifadeyle mübeşşirat türünden, yani bir takım haberler veren rüyalar.
Mesajlar. Hmm.
İşte rüya esas onlar. Ve onları yine Peygamberimiz
O rüyaları peki herkes görebiliyor mu?
pe- peygamberliğin uzantılarındandır diye ifade ediyor. Peygamberlik bitmiştir ama bu mübeşşirat denen bu haber getirici rüyalar kapanmamıştır. O devam edecektir. Çünkü ilahi inayet ezelden ebede insanlığın üstüne akar. Peygamberlik bitti, kurumsal nübüvvet bitti. Fakat o ilhamlar onlar devam eder. Bu rüya bunlardan biridir. Helal lokma ile beslenmiş temiz benliklere bu rüyalar gelir. Haram yiyen pis adamlara bu rüyalar gelmez. Ve tabii rüyalarda bu haber niteliği rüyayı görenin bilgi dağarcığıyla da mütenasiptir, orantılıdır. Çünkü Kur'an bize gösteriyor ki ilimden nasibi olmayanların herhangi bir biçimde ilhamları da güvenilir değildir. Ve hiçbir işe yaramaz veya külliyen yalandır. Çünkü ilkeyi koyuyor Kur'an-ı Kerim. يَتْبَعُ اللّٰهُ عَلَى قُلُوبِ الَّذ۪ينَ لَا يَعْلَمُونَ. Bu Kur'an ayeti. Kelime kelime tercüme ediyorum. Allah bilgiden nasibi olmayanların kalplerini mühürler diyor. Adam ilim düşmanlığı yapıyor, akıl düşmanlığı yapıyor. Sonra da diyor ki bana ilham geldi. Lan şeytanın çocuğu, sana nasıl ilham gelir? Sen bir de Kur'an adına konuşuyorsun. Kur'an senin kalbinin mühürlendiğini söylüyor. Allah mı yalan söylüyor, sen mi?